Şimdi Sayın Bakan, sorumluluk ve görev alanınıza giren tüm konularda gerekli tedbirleri aldığınızı iddia ettiğiniz bir sunum yaptınız. Ancak ne yazık ki biz de sahada, mahallede, sokakta, kentlerimizde farklı bir tabloyla karşılaşıyoruz. Sizin ortaya koyduğunuz tabloyla hiç örtüşmüyor. Şimdi ülke nüfusunun yarısını oluşturan kadınlardan bahsetmek istiyorum. Ülkenin yarısını, nüfusun yarısını oluşturuyorlar ve her an yaşamın her alanında ne yazık ki tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Çünkü her an şiddet tehdidiyle karşı karşıyalar. Siz de kadın cinayetlerinde önceki yıllara oranla bir azalma eğiliminden bahsettiniz sayılarla. Ama biz de 25 Kasım'a doğru gidiyoruz ve pek çok kurum, ajans ve sivil toplum örgütü veriler açıklıyor. Ne yazık ki bu veriler oldukça kötü. Yani hiç iyiye giden bir durum yok. Ben özellikle son günlerde geçen ay yayınlanan bir raporu biraz açmak istiyorum size. Kadın Dayanışma Vakfı ve Cinsiyet Eşitliği İzleme Derneği 6284'ün uygulama izleme raporunu paylaştılar. Biliyorsunuz ki 6284 kadına karşı şiddetle mücadele konusunda en kritik meselelerden, yani uygulanması en kritik öneme sahip yasalardan biri ve bu nedenle uygulanmasının çok önemli olduğunu siz de biliyorsunuz. Zaten bununla ilgili çabanızı da biliyoruz. Ama bu raporda 200 dosya incelemesi, bilgi edinme başvuruları ve kadınların deneyimlerinden elde edilen bilgiler var. Kadınlar demişler ki tedbir kararı için kolluk kuvvetlerine başvurduğumuzda daha ilk aşamada beyanlarının sorgulandığını ve şiddetin aile içi bir mesele olduğunu, yanlış yaklaşımlarla eve gönderilmeye çalışıldığını ifade etmişler. Çoğunluğu bunu söylemiş. Kolluk görevlileri kadınlara yanlış bilgilendirmeler yapıyor. Şikayetçi olmadan tedbir kararı alınamayacağını söylüyor. Halbuki kanunda böyle bir şikayet şartı bulunmamakta. Kadınlar gece saatinde başvurduğunda git sabah gel diyorlar ya da eşindir, barışın diye eve gönderiyorlar. Böyle akıl almaz cevaplar var. Psikolojik, ekonomik ve dijital şiddet ya da ısrarlı takip gibi durumlarda asla ciddiye alınmadıklarını ifade etmiş kadınlar ve bu tür meselelerle ilgili delil şartı istenmiş. Yine 6284 sayılı kanunda koruma tedbiri için delil şartı yoktur. Delil şartı aranmaz. Bunu söyleyelim. Yine KADES uygulaması gibi teknolojik imkanlar dahi kolluk kuvvetlerinin yerinde ve yeterli müdahalesini sağlayamamakta. KADES'e basan kadınlar olay yerine gelen ekiplerin görünürde kimse yok diyerek tutanak tutup gittiğini ifade etmiş. Dahası fail ile şiddete uğrayan kadını uzlaştırma çabaları oldukça tekrar eden bir durum. Bu yaklaşım sadece kadınların güvenliğini tehlikeye atmakla kalmamakta, kolluğun tarafsızlık yükümlülüğünü de açıkça ihlal etmektedir.
Şimdi 6284'ün gerekliliklerini yerine getirmeyen kamu görevlilerinin yaptırıma tabi tutulması gerekiyor. Burada soruyorum, bu zamana kadar 6284'ü uygulama konusunda gerektiği gibi davranmayan veya ihlal eden personel hakkında hiç soruşturma açıldı mı? Kaçına ceza verildi eğer açıldıysa? Bunu sormak istiyorum.